Merhaba arkadaşlarım, eğitim alanında sormuş olduğunuz soruları yanıtlamaya devam ediyoruz ve bir konu hakkında bilgi sahibi olmanız gerekiyor. Bu konuyu sizlerle paylaşacağım. Tuğba arkadaşımız da aynı şekilde yorumlarda belirtmiş. Arkadaşlarım, önceki yıllara ait Ziraat Bankası kartınız varsa adınıza yeni kart basılmayabilir. Var olan kartınıza Genç Bankkart hesabınızı yüklemiş olabilirler. Bu nedenle sizler Ziraat Bankası'nın mobil uygulamasını telefonunuza indireceksiniz. Kartlarım sekmesinde hesabınıza yeni bir kart tanımlandıysa yüksek ihtimalle KYK'nın kredi ve burs kartı olacaktır. Bu konu hakkında bilginiz olsun arkadaşlar. Çünkü bu süreçte kartlarımızın gelmesini bekliyoruz. Mevcut bir kartımız varsa tekrardan kart basılmamış olabilir. Ne yapacağız? Ziraat Bankası'nın mobil işlemlerinden kartımızı görüntüleyerek bilgi sahibi olabileceğiz. Ziraat Bankası kartı olmayan arkadaşlarımızın kartları belirtilen zaman dilimi içerisinde mutlaka ellerine ulaşacaktır. Bizler eğitim alanında her zaman sizlerin yanında olmaya, sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Bu tür içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın ve sosyal medya hesaplarınızdan bu videoları paylaşarak daha fazla kişiye sesimizi duyurmamıza vesile olabilirsiniz. Haricinde aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlarım.